Aldım dersimi. Herkes bilirdi. Huzurdu, dostluktu bir adımız. Meğer yüklemişsiniz onları kağıttan gemilere. Fırtınalı denizlere açılınca, yol almayınca gemi, kıyıda bıraktığınız o izleri ganimet mi saydınız? İşte buydu aldandığınız. Şimdi sisler arasında kaldı masum tavrınız. Kelebek ömrü müydü yoksa ganimet diye ambara kapattığınız? Aldım dersimi. Dalgalar bir yanda, bir de rüzgar tersten esince, terk ediyorsa sevdikleriniz, dur demeyin. Giden zaten gidecektir. Kırılsan da küsmeden, kırmadan, incitmeden uzaklaş oradan. Söylense de çok kötü sözler senin taşıyamayacağın, cevap verme. Sadece nezaketle hoşça kal de. Asla olma kızgın. Yaralara tuz ekmeden uzaklaş. Olsan da biraz şaşkın. Ömür kısa. Kalandır giden aslında.